Dedelerimiz cephede verip el ele, dur, dur demişler geçilmez CanakkaLe. Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde. CanakkaLe, CanakkaLe cihadının yılında, işte, işte bayrak, o bayrak. Resul'ün övgüsünü kazanmıştı, düşmanlarımız kahrıyla yanmıştı. Viyana önlerine, Viyana önlerine dayanmıştı. İşte, işte bayrak, o bayrak. Gelibolu'dan Ankara'ya baktı, koca tepelerden İzmir'e aktı. Aşkıyla, aşkıyla milleti ısıtıp yaktı. İşte, işte bayrak, o bayrak. Kafkaslar'da bizi kaldırdı şaha, Yemen çöllerinde sığınak vaha. Göklerden, göklerden hiç inmedi daha. İşte, işte bayrak o bayrak. Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna, uğruna yazıldı İstiklal Marşı. İşte bayrak, işte, işte bayrak o bayrak. Peygamber kabrinde sadık muhafız, bayraktan alırız mücahitler hız. Unutana, unutana yine hatırlatırız. İşte, işte bayrak, o bayrak. Ey göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni, seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını, yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabahlar olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda, yurda ay yıldızın ışığı yeter. Şimdi rüzgarlarda dalgalan, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen, nereye, nereye dikilmek istersen, söyle, söyle seni oraya dikeyim.